Mecmaul Bahreyn'e vardığım zaman Hızr'ı bulup candan gulamı oldum. Ledün ilmin bana eyledi ihsan, sırrı sırrullah'ın tamamı oldum. Can kulağı ile beni dinleyin, ey arifler ehli hakka söyleyin. Birleşerek beni tavaf eyleyin, çünkü la mekanın mekanı oldum. Her bir tarikattan istifa ettim, Tarik-i Hüda'ya iltica ettim. Ey harabi hakka iktida ettim, şükür Bektaşiyül melami oldum. Evet, Tarik-i Huda diyor Edip Harabi.
Evet.
Bektaşilik kendini nitelerken Tarik-i Huda ifadesini de kullanmış. Yine Tarik-i Nazenin tabirini biliyoruz. Tarik-i Huda derken kastolunan nedir? Tarik-i Nazenin denilirken kastolunan nedir? Böyle başlayalım. Sonra Bektaşiliğin Hristiyanlıkla ilişkisine geçelim. Hristiyan toplulukları çünkü Bektaşiler Müslümanlaştırdı Anadolu'da ve Balkanlar'da pek çok Hristiyan topluluğu. Ama önce dilerseniz Dursun Bey Tarik-i Huda ve Tarik-i Nazenin tabirlerine değinelim.
Evet. Şimdi Tarik-i Huda, tarik yol demek var. Hüda da Farsçadaki Allah kelimesi, Arapçası.
Hı hı.
Allah el ilah.
Hı hı.
Farsçadaki Hüda, Türkçedeki de Tanrı veya Tengri.
Tanrı, evet. Evet.
Şimdi burada Tarik-i Huda derken Allah'ın yolu anlamına geliyor.
Hı hı.
Şimdi e, şüphesiz ki Allah'a giden yolları sonsuz olarak kabul etmek gerekir. Çünkü bu alınan nefes sayısı kadardır.
Alınan nefes sayısınca diyor değil mi? Bir eren öyle diyordu.
Evet.
Evet.
Ne kadar şeyse, ne kadar nefes varsa, alınıyorsa o kadar Hakk'a giden yol vardır.
Hı hı.
Çünkü Hak'tan başka bir şey yok.
Eyvallah. La mevcude illahu.
Evet, la mevcuda illahu.
Evet.
Yani ondan başka bir şey yok. Dolayısıyla her insanın şeyde de ayet var ya, vellahi meşriku vel mağribu fe ine ma tuvel fesema veçullah innallahu vasiun alim. Ne tarafa dönerseniz dönün Allah'ın veçhi.
Evet. Allah'ı orada bulursunuz.
Bunu yüzü diye şey yaparlar.
Tecellisini diyelim.
Heh, evet, yani zatı anlamında biz onu o şekilde şey çeviriyoruz. E, zatı da o yöndedir. Yani onun olmadığı bir yer yok aslında.
Evet.
Ama insanın kemale ermesi belli mertebeleri geçmesiyle mümkün. Nasıl ki bir çocuk işte bir önce ana rahminde olur, sonra işte belli sürede doğar, belli zamanda çocukluk, orta yaşlılık, gençlik, bir de kemal zamanı vardır. O yüzden peygamberlerin çoğuna da, bizim peygamberimize de kırk yaşında peygamberlik gelmiştir, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani insanın bir ham zamanı var, bir de kemal zamanı var. O hamlık zamanlarında o esmaları tamamlar, Kemal zamanında da kamil olur. Dolayısıyla burada da Harabi Sultan onu anlatmaya çalışıyor. Yani ta, her bir tarikten iltica, şey hak ne diyor en sonunda son istifa ettim her bir yoldan anlamında.
Ee, her bir tarikattan istifa ettim. Tarik-i Hüda'ya. Ha.
Tarik-i Hüda'ya iltica ettim. Yani bir sürü şey, yol vardı, onları bıraktım. Hatta bir şeyinde diyor ki e, yanlış anlaşılmaya müsait bir şey ama doğrultalım. E, evet.
Ben de bir şey anlatacağım bununla ilgili. Evet.
E, diyor ki bir zaman puthaneye eylerdim devam.
Hı hı.
Vardım meyhaneye ki Muhammed orada imam.
Hı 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 hı.
Şimdi baktığınız zaman son derece yanlış anlaşılmaya müsait bir şey. Meyhane dediği tekke, dergah anlamında.
Dergah, evet. Hı hı.
Puthane dediği de dünya arsası.
Hı hı.
Kimisi paranın parayı put etmiş, kimisi makamı put etmiş, kimisi güzelliğini put etmiş, kimisi şunu, kimisi bunu, kimisi vesaire vesaire, soyunu, ırkını, bilmem neyini.
Evet.
Herkes bir şeyi kendine put etmiş. Dolayısıyla dünya arsası da şey esasında puthane. Ama ne zaman ki bir kamil bir mürşide varıyor, işte Mehmet Ali Hilmi de varıyor, o zaman kendi onda kendisini görüyor. O yüzden mümin müminin aynasıdır diye Hazreti Peygamber bir hadis-i şerif var.
Evet. Hı hı.
İnsan her şeyi görür ama yüzünü asla göremez. Yüzünü görmesi için bir ayna olması lazım. Şeyin de mesela diyor ki e, Ömer Hayyam'da bir rubayisinde bir put der ki kendine tapana, bilir misin niçin taparsın bana?
Hı.
Sen kendi güzelliğine vurgunsun. Ben ayna tutar gibiyim sana diyor.
Ya işte budur. Evet.
Anlatabildim mi?
Evet, evet.
İşte dolayısıyla Harabi de geziyor, dolaşıyor. En sonunda kendi gerçeğiyle karşılaşıyor.
Eyvallah.
İşte o zaman Tarik-i Hüda'ya iltica ettim diyor. O tarafa yaklaştım.
Hı hı.
Yani hakkın burada olduğunu ve bu Kur'ani bir şeydir. İşte otuz birinci sure ayette şeyde yani işte uscudu li Adem'e ayeti şeyde Adem'e secde ediniz diye evet.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın hitabında e, onun doğrunun o olduğunu, bütün Alevilik, Bektaşiliğin aslında diğer tasavvuf ekollerinin de öyledir.
Hı hı. Hı hı.
E, bütün hepsinin şeyi Cenab-ı Hakk'ın tecellisi insandadır. Kamil insanı bul, eğitimini al ve kemal olarak yüksel.
Hı hı.
Bütün şey budur. Diğerleri bu işin teferruatıdır.
Evet.
Ha bu işi suistimal eden yok mu? Haddi hesabı yok.
Mutlaka tabii. Tarik-i Huda Kur'an'daki Kur'an'daki ifadesiyle Sebilullah.
Evet. Evet. Sebilullah. Evet.
Allah'ın yolu aslında.
Evet, Allah'ın yolu tabii.
Şimdi tabii her inanç sahibi kendi inancını Allah'a giden yol olarak görüyor.
Doğrudur.
Bunu deme hakkına da sahiptir. Zaten böyle inanmasa o yola mensup olmaz.
Tabii kesinlikle o da doğru. Doğru.
O yolun müntesibi olmaz.
Evet, olmaz. Evet, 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 evet.
Şimdi burada ben bu programa hazırlanırken, izlenceye hazırlanırken çalıştığım kurumda bunu okudum.
Hı.
Ama son dörtlüğü okudum. İmam Hatip Lisesi, İlahiyat mezunu hocalar hepsi.
E, her bir tarikattan istifa ettim. Tarik-i Hüda'ya iltica ettim dedim ve burada alkış koptu.
İltica et. Çok.
Muhteşem bir söz dediler. Muhteşem bir söz dediler ama devamını dinleyin dedim.
Ee, Harabi Sultan söylüyor bunu.
Devamını dinleyin dedim. Devamını. Şimdi iki kıtayı okuduğumda alkış koptu ve müthiş bir e, e, ilgi oldu.
Evet. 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 Evet.
Sonra ey Harabi Hakk'a iktida ettim.
Allah Allah.
Şükür Bektaşiyül Melami oldum dedim.
Melami oldum. Evet.
Orada bir gerildiler. Hani Bektaş, bu işin sonunda Bektaşilik mi çıkacaktı gibi böyle bir ön yargı var yani toplumda hala bir kesiminde maalesef o şey var.
Evet.
Tarihten gelen o Bektaşi karşıtlığı, ön yargılar hala var.
Doğru. Ön yargılar var, şey bilgiler var tabii tabii.
Halbuki ne güzel bir ifade.
Evet.
Devamında da beğenilerini tekrar ifade edebilirlerdi nezaketen oysa ki.
Evet.
Evet. Evet. Şimdi tabii Tarik-i Nazenin meselesi.
Evet. Evet.
En güzel tanımlamalardan birisi. Çok hoşuma gidiyor benim açıkçası.
Çok zarif.
Tarik-i Nazenin. Evet. İnce yol.
Nazenin, ince, kibar, zarif, zerafet.
Evet. Evet.
O yüzden za- zariflerin, zerafette olan insanların yolu. Yani insan hani dervişin fikri neyse zikri de odur derler.
Evet.
Ruhen inceldiği zaman o ince ruhlardan dökülen sözler de işte böyle dehşet zamanlar üstü oluyor.
Evet. Evet.
O yüzden Harabi e, zamanlar üstü sözler Cenab-ı Hak onun dilinden söyletmiştir.
Evet. Evet.
E, bu güzel sözleri söylemişler. Yalnız o değil tabi, bu bir zincirin bir halkası.
Tabii. Tabii tabii.
Şey değil mi? Men de sığar dü cihan men dü cihana sığmazam. Gevher-i la mekan menem kevnü mekana sığmazam. Şimdi bu sözü biz nasıl şey yapalım yani?
Evet.
E, Nesimi'nin.
Nesimi, evet.
Şeyde de mesela diyor ki bir ağaçtır bu alem, meyvasıdır Adem. Meyvedir maksud olan, sanma ki ağaç ola. Yani bu şey Sunullah Gaybi Hazretlerinin.
Eyvallah, evet.
Şimdi bunlar birer yol. Bu yollar yukarı doğru çıktıkça bunlar teferruat.
Hı hı.
Yukarı doğru çıktıkça.
Evet.
Ama yukarı doğru çıkmak için bir basamak olması gerekiyor. Anlatabildim mi? Ee, o yüzden e, bu şey irfanı burada şey yapmışlar.
Evet. Evet, yani bunları söyleten bir aşk var.
Bir aşk var. O nedenle Yunus da diyor ki biz Yunus Emre'yi aşk olmadı.
Evet. Aşk olmadan bunlar söylenmez.
Ne diyor? Kendisi söylüyor.
Hı.
Aşk gelecek cümle eksikler biter diyor.
Evet, evet.
Aşk imandır bize gönül cemaat, dost yüzü kıbledir, daimdir salat diyor.
Eyvallah. Evet, evet.
Anlatabildim mi? Ee, evet.
Şimdi tabii bu aşk aslında e, dolaylı olarak ifade edelim. Bu aşk e, kainatın ve mevcudatın var edicisi Cenab-ı Hakk'a duyulan aşk.
Aşk olsun.
Evet, Cenab-ı Hakk'a duyulan aşk.
Çünkü aşk iki türlüdür.
Evet.
Bir mecazi aşktır.
O yüzden diyor ki hevai heveste, mecazi aşkta bu dünya gözüme Leyla göründü.
Evet.
Tarikat pirine ikrar vereli, erenler cümleden âlâ göründü.
Eyvallah.
Yani her insanın yaşamında şüphesiz ki bir mecazi aşk, iki gencin karşı birbirlerine olan bir sevgileri olacak. Bu hayatın olmazsa olmazları. Bunlar yaşanması gerekiyor. Ama bu mecazi aşktan sonra hayatın bir tek bu olmadığını da e, insan kavraması gerekir. Mecazi aşk bir yerden sonra ilahi aşka dönüşmesi gerekir. Hı hı. İşte bu velilerin anlatmak istedikleri ilahi aşktır. Hı. İlahi aşk olunca o zaman e, karşı taraftakine e, karşı cins olarak değil, Allah'ın yarattığı bir tecellisi, bir güzelliği olarak bakmaya başlar.
Evet.
Kemal olur o zaman.
Evet.
İşte nazeninlik, zarafet ondan sonra e, insanda tecelli etmiş olur.
Hı hı. Söz konusu olabilir. Evet. Şimdi ila, e, ilahi aşk, Allah'a duyulan, oraya geleceğiz.
Bu Hristiyanlıkla ilgili, tamam pardon.
Allah'a duyulan aşk, e, sırrı sırrullah'a, Allah'ın sırrının sırrına ulaşmakla mümkün oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Allah'ın sırrının sırrına, sırrı sırrullah. Buna ulaşacak ki kişi ilahi aşkı iliklerine kadar hissetsin, yaşasın ve böyle güzel sözler söyleyebilsin, yazabilsin.
Evet. Söylemiş olsun. Evet.
Şimdi tabii sırrullah deyince, Allah'ın sırrı deyince birden Ali'nin sırrı konusu var e, Dursun Bey.
Evet.
E, Bektaşiliğin manevi önderi Hünkar Hacı Bektaş Veli Hazretlerine Ali'nin sırrı demiş.
Evet. Evet.
E, onu sevenler, onun müminleri diyelim. Ali'nin sırrı olmak demek ne demek?
Şimdi onu Ali'ye sormak lazım bir kere. <laughs>
Evet. Evet. Peki.
Şimdi işin espri tarafı. Şey için söyleme.
Keşke mümkün olsa da sorsak. Evet.
Çünkü Koca Ali himmetlere hazır nazır olsun.
Allah Allah.
Diyor ki ah şu göğsümdeki sırları verebilecek erler bulsam da versem diyor.
Hı hı.
Ha demek ki bu öyle televizyon ekranında iki kelimeyle Ali'nin sırrı şuydu.
Hı hı.
Hadi canım sen de diyesi geliyor insanın.
Evet. O kadar kolay değil, evet.
Ama halk o kadar kolay değil. Bu haşa bizim haddimize de düşmez.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hatta Bektaşi ariflerine, diğer tasavvuf gönül ehli insanlarında söyledikleri bir söz var. Derler ki aşık söylemezse ölür, arif söylerse ölür derler.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Bu öyle ben sırrını biliyorum falan filan diyorsa onda korkacak hiçbir şey yok, hiçbir şey bilmiyordur. Hmm. Çünkü bu hakkın sırrıysa insan kendi eşiyle olan sırrını dışarıda söylemiyor.
Hmm. Evet.
Değil ki Cenab-ı Hakk'ın bir tecellisi, bir sırrı var. O da onu orada burada söyleyecek.
Söyleyemez.
Söyleyemez. Eğer varsa böyle bir şey söylüyorsa ya o sahtekardır. Hani şey yapmaya gerek yok.
Tabii bu çok yoğun batıni bir izah, güzel bir izah.
E, bu evet. Bu tabii. Yani bunu bunu iyi anlamak lazım.
Evet.
İşte hakka ulaştı bilmem falan. Ya bu, bu kadar ucuz değil bu işler. Haktan ayrı değiliz ki hakka ulaşalım.
Hı hı. Evet.
Bunu bir kere böyle kavramak lazım.
Evet.
Ama bizim şeyimiz, nefes almamız oradan fişin prizden çekilmesi gibi bir şey. Şalteri indirdi ve bitti. Pat. Hiçbir şey değiliz.
Evet.
Bütün varlık ona ait aslında.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi? O yüzden la faili illallah diyor. Yani Allah'tan başka eylem sahibi.
Yapan yok.
Yani Allah'tan başka eylem yapıyor insanın kendi serbest iradesi aklıyla ama onun yapılmasına veya onu idare edip tas- şey yapan, müsaade eden de yine o akıl vermiş.
Doğru. Evet.
Vallahi demiş sen bilirsin, yaparsan yap. Biraz daha e, senarize avami söylüyorum.
Avami anlatırsın.
Yaparsan yap. Öbür tarafta cennette var, cehennemde var. Sen bilirsin.
Evet.
Çünkü başka türlü tevhidi dinler ahiret inancından hariç düşünülemez.